Pizza lezzetinde oluyor arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim çok farklı, yapımıyla çok lezzetli omlet yapacağız. Böyle karışık bir omlet olacak. İlk önce ben şu kenarda iki adet yumurtayı kırayım. İçerisine birazcık tuz koyup yumurtayı iyice çırpıyorum. Kişi sayısına göre arttırabilirsiniz. Belirli bir malzeme vermiyorum. Tamamdır. Ocağa aldım. Hemen hemen bir yemek kaşığı kadar, çok olmadan sıvı yağını ocağıma alıp biraz ısıtıyorum. Tava ısındıktan sonra iki adet çırptığım yumurtayı döküp altını kısıyorum. Çok fazla yumurta kullanırsanız bu sefer e, çok istediğiniz gibi incelikte olmaz. Şu şekilde şöyle biraz dağıtacağım. Biraz yumurta pişsin. Altını hafif orta ateşe alıyorum. Yumurtanın üst kısmının tamamen pişmesi gerekiyor. Yumurta pişti. Bir kısımdan şöyle kesiyorum. Hafif altında kısa alıyorum. Kesik attığım yerlerin bir kısmına sucuk koyuyorum. Bir kısmına biber, bir kısmına da domates ve uç kısmına da kaşar bırakıyorum. Böyle kişi sayısına göre yapabilirsiniz. Şuradan tutup diğerinin üzerine kapatıyorum. Diğerini de öbür tarafa şöyle alıyorum. Şu kısmı da tutup üzerine doğru kapatıyorum. Bu kadar kolay. İçi oldukça bol malzemeli oldu. Bu esnada altını kısın, içindekiler birazcık pişsin. Şöyle arada hafiften bastırıyorum. Bir kere çevireceğim.
Tekrar bir kere daha çevireceğim. İçindekileri biraz pişiriyoruz bu esnada. Biraz içinden çıkabilir. Ben biraz fazla bolca kullandım içini, o yüzden. Şöyle hafif bastırıyorum. Bu esnada bir iki dakika pişirin ki içindeki sucuk, domatesler, biberler biraz pişsin. Tamamdır, artık ocaktan alayım. Bir beş dakikada pişiyordu zaten. Domates falan da gayet güzel pişti. Ocağı kapattım. Hemen servis tabağına alayım. Hemen şöyle servis tabağına alıyorum. Pizza lezzetinde oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar müthiş olmuş. Mutlaka deneyin. İnanın ki harika oluyor. Şöyle yirmi beş otuz santim çapındaki bir tavanın içerisinde iki adet yumurta gayet yeterli. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer dener beğenirseniz yorum kısmına belirtin. Aynı şekilde muhakkak birden ona kadar puanlarınızı da bekliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olabilirsiniz. Seval Mutfakta iki kanalımı da takip almayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.